Bir köz düşürdün bağrıma, yaramı dağlayıp gittin. Dostluğu koydun arama, dilimi bağlayıp gittin. Dostluğu koydun arama, elimi bağlayıp gittin.
Ben öyle gördüğüm herkesi sevemezdim. Kalpten kalbe bir nehir gibi akmalı hislerim. Öyle hemen kolayca sevenlerden değilim. Ruhuma dokunanın parmak izlerini alır kalbim. Ancak böyle kalbime girebilir benim prensim. İlk tanıdığım gün sözlerin ruhuma hitap etti. Tanımaya başladıkça yüreğin yüreğime değdi. Taşıdığın güzel değerler beni çok etkiledi. Bu senin herkesten olan farkını gösteriyordu. Dua gibi şifalı sözlerin acılarımı dindirdi. Ama kalbimde buldu kimi sevdiğimi. Ne olur sus kalbim, sakın verme ismini. Yeniden sevmeye ne hakkım var, ne de halim. Benimle birlikte öldürüldü tüm hayallerim. O günden beri mezarlıkta ikamet adresim. Gelip gidenleri hiç görmüyordu gözlerim. Ölüler gibi suskundum, lal olmuştu dilim. Tekrar hayata bağlanmam imkansızın bile ötesindeydi. Herkes boş konuşurken senin sözlerin dua gibiydi. Bakışların kalbime şifalı duygular yükledi. Haberin olmadan beni iyileştirdi. Başkalarına bakma sakın, bana baktığın gibi. Kimse görmesin benim sende gördüğüm cenneti. Ey bu güzel sözlerin sahibi, ey meleğim. Biliyorum, sana layık değil bu kalbim. Mazur gör elimde değil, sevdim seni. Senin gibi bir meleği anlatmalı şiirlerim. Tüm şiirlere meydan okurcasına bakıyor gözlerim. Senden önce yazdığım tüm şiirlerimi devirdin. Adını buraya yazardım, sevdiğini bilseydim. Gizli sevdam değil, eşim olmanı isterdim.
Kimse görmesin diye içime akıttım gözyaşlarımı. Ama yaraya tuz basar gibi yaktı gönül yaramı. Kimsenin olmadığı yerlerde bastım çığlıklarımı. Herkesten gizledim hasretinle nasıl yandığımı. Kendime bile söyleyemedim seni unutamadığımı. Aşkını inkar ederek sarmaya çalıştım yaralarımı. Çünkü hayalini yanıma çağıran kalbimdeki aşkındı. Sanmıştım ki hayalin yanıma gelmezse unuturum. Artık daha fazla içimde tutamayıp buraya yazıyorum.
Su esmeri duru gule, gül çinden arı gule.
Yıllar geçmesine rağmen unutamadım hala seni.
Bir göz vurup dönüp gitme, koyma beni dara gule.
Unutamadım. Hala seni unutamadım.
Bir göz vurup dönüp gittin, koydun beni yara gule.
Can Bestekar, Aziz Can.